Selamun aleyküm agalar, agalar, agalar diyorum size. Şimdi çarımız dün 75 level olmuş. Ben geldim böyle sürgünleri falan ayarlamaya çalışırken bir tane kostüm yakaladım. Şimdi ben kostüm alacaktım normalde. Şimşek 15, bir de HP Absorbe falan olursa dedim çok iyi olur dedim. Ben işteyken pot bitmez dedim. Bir baktım HP Absorbe'ler 5 HP Absorbe 15 şimşekler 3 fon 3.5 fon falan, dedim ki ben atayım biraz dedim. 150 tane attım, hiçbir şey gelmedi. Sonra 50 tane daha alayım dedim. Şöyle atayım dedim. Gelene bakın. 15 şimşek, 10 ip absorbe, 8 günlük kostüm. Bam diye bir koyduk çocuğa. Mükemmel oldu ya, harbiden mükemmel oldu. Bütün itemlere baktım, ayarladım, şuraya yazdım. Şimdi hepsini tek tek alırken sizlere göstereyim. Videoya hoş geldiniz tekrardan. Yeni farma, yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi sürgün mağarasına çıkıyoruz. İtemleri alırken tekrar görüşürüz. Aga be, ulan bir yerden yüzümüz gülüyor ya. Hemen bir yerden de yüzümüz ağlayacak yani. 2 won 75 M 15 şimşekli zırh bulmuştum. Şuraya yazdım hatta, bakın çekmişler. Ulan o kadar item var, gittim benim zırhımı mı çektim be? Püh sana be. Neyse bari bu kadar gelmişken arkadaşlar sizinle şunu alalım da hemen şöyle çok kısa ekipmanlar, miğferler diyelim, 60 60 yapalım. 3 fona nerede bizim 3 fonumuz? Aman dur beyler, 13 fon ne, bizi bitireceğim mi? Heh bu tamam. Tamam bu. 15 şimşek, 6 şeytanı da var böyle yancıktan. En ideali bu arkadaşlar. Şöyle 3 fona bunu alıyoruz. Bir de 3 fon 60 hemen başlık buldum. Başlığı da beraber alalım. Kostümler, saç modelleri. Şöyle gidelim 3 fon 60'lara. 2 fon 60, 3 fon 60. Şöyle 22 günlük 20 şeytan 15 şimşekli arkadaşlar. Bunu da alıyoruz. Bir tek zırhımız kaldı. Zırhı da bulayım geleyim hemen. Buradan da Ras kardeşimize selam olsun. Videodan izliyorum. Başarıların devamını dilerim. Ben de teşekkür ederim kardeşim. Eğer videoda izlerken keyif alıyorsanız benim için dediğim gibi her zaman diyorum yeterli arkadaşlar. Hani benim ilk amacım izlediğiniz zaman keyifli zamanlar geçirmeniz. Hani en azından, çünkü 24 saatte sıkıntılar olabiliyor, bir şeyler olabiliyor, kafamız dalgın olabiliyor. Ben de mesela çok video izliyorum. O yüzden olabildiğince eğleniyorsanız benim için yeterlidir. Hani 15-20 dakika keyif alsanız gerisi önemsiz. Devam edelim. Hemen zırhı bulup tekrar geliyorum. Şöyle zırhı da 3 fon artık alacağız. Yapacak bir şey yok. 3 IP absorbe, 15 şimşek, artı 4 taşlı, artı 9 karınca aslan takımı. 3 fon da buraya gitti. Şöyle takalım bütün itemlerimizi. Başka bir eksimiz kaldı mı? Aa, bilezik kaldı. Bileziği buraya yazmış mıydı? Yok, bileziğe bakmamışım. Hemen bileziği alıp geleyim. İki tane bilezik arasında kaldım. Biri şöyle 10 ip absorbe, 10 şimşek, 2000 EP, 3 derecesi var. Hemen diğerini de göstereyim. Diğeri de 15 şimşek, 1.5 KP, 5 ip absorbe, 3 fon biri, biri 3 fon 20 M ama bu daha mantıklı gibi. 15 şimşek kırık vermemek lazım. O yüzden dostlarım bunu alıyorum. Şöyle cebe indirdiğimiz zaman itemlerimiz hepsi tamam olmuş oluyor. 9K canımız oluyor. Hemen şöyle bir Vayne'imizi çağıralım. Nerede Vayne'imizi çağırdığımız zaman 10.5K, Pet'le beraber de 11K canımız oluyor. Şeytanımıza bakalım beraber. Şeytan 67, ele gelecek 20 87 arkadaşlar. Bir de şimşeğimize bakalım. Şimşeğimiz de 95 yeterli olacaktır. Defansımıza bakalım. Defansımızda 438. Bu şekilde çar canı bile gitmez arkadaşlar. Hemen el fişini ayarlayayım. Şöyle 20 şeytanla ayarlayayım. Şuna da sürgünle görüşürüz biraz. Evet, silah fişimizi hallettik. Şöyle 20 şeytan 6 ölümsüzü var ama ölümsüz çok da önemli değil. Bir de beraber bir 70 levellik silahımızı alalım. Oyun görevleri geç kahraman silahı diyelim. Kral katili, aman yanlış olmasın. Tamam, 70'lik silahımızı aldık. Şöyle taktığımız zaman 87 şeytana ulaşmış olduk. Şu anda hasarımız çok çok yüksektir. Yani 87 şeytan iyi iyi güzel. Vallahi iyi. Simya takmaya gerek yok diye düşündüm ama bak belki bulursak bir grane falan basarız. Hatta bir grane basalım. Bayağıdır hiç simya denemiyoruz. Ama efsanevi tabii ki basacağım. Şöyle iki tane graneyi alayım hemen. Beraber 3 tane alayım da kesin geçsin. Beraber vuralım yani bir şey olmaz, bir kere de simya denemiş oluruz. Hemen şöyle simyacıya görüşürüz. Evet, geldik simyacıya. Umarım geçer. Hop dedik, geçti. Güzel. Sıkıntı yok zaten. Gelse de gelmese takacaktık bunu. Şimşek direnci lazım. Tamam, bunu takalım dostlar. Şimdi bunu artı 4 basayım, takalım. Güzel, buradan da bir para kazanmış olduk. Vallahi hiç yanmadan da artı 4 oldu. Şöyle göstereyim, bilgi diyeyim. Direkt başarılı başarılı başarılı. Artı 4 simyamız da şöyle hayırlısı olsun. Pardon. Şöyle yapalım. Tamam. Şu anda 100 şimşeğimiz oldu. Çok güzel. Canlı hiç oynamayacak. En son neyimiz kaldı? Petimizi şöyle beraber bir 41 level yapalım. Basalım P'ye, gelişme diyelim. Ha tamam. Tecrübesi dolmamış da. O zaman bunu sürgünle bir tecrübesini doldururuz. Bir de birazcık balık sandığı açmamız gerekiyor tabii ki. Yeşil iksir için, mor iksir için. Hemen şöyle toparlayayım dostlarım, hemen geliyorum. Şöyle balık sandıklarımızı da aldık. Buradan bize bol bol yeşil iksir, mor iksir olur. Arttırma da olur tabi de. Bize buradan yeşil iksir, mor iksir lazım. Önceliğimiz o. Hiç de vermedi yani. Çağırdık ya. Vallahi bu oyun duyuyor mu bizi, ne yapıyor anlamış değilim. Efsun verdi, güzel. Arttırma, hız iksiri güzel. Efsun verdi bir tane daha. Pelo verdi. Buradan güzel bir şey alamadık. Bize hız iksiri lazım oyunum. Efsun nesnesi de olur tabii ki de. Hız iksiri şu anda önceliğimiz. Teşekkürler. Bu da güzel verdi. Bir tane daha verdi. Çok güzel. Şuradan bir iki tane daha versem bizim için yeterli. Oğlum ne Efsun'u attım. Bu kadar Efsun hayatta atma. Of, demirci de attı. 5 tane Efsun nesnesi arttı attılı. Arttırma kağıdı kaç tane arttı? 2 tane arttırma kağıdı vermiş. Bir tane verdi acaba? Bir tane verdi galiba. Demirciye kitabı verdi. Başka bir şey alamadık. Şöyle 32 tane kritik, 32, 24 tane delici, 11 tane mor iksir, 26 tane güzel, 26 yeterlidir. Çok da şey değil. Sen bunlar parasını çıkardı her türlü. Hemen geliyoruz birazdan. Yani birkaç tane daha bir şey bakacağım, sonra geleceğim. Öyle hemen geliyoruz derken öyle yapacağım. Şimdi dostlar şöyle bir şey danışmam gerekiyor sizlere. Tabii ki karar sizlerin. İki yol var önümüzde. Bu yollardan birisi gördüğünüz gibi videoya başlarken 32 won 572 M paramız vardı. Şu anda 20 won 80 M paramız kaldı. Yani 12 won nakit, 12 won nakit olarak 500 M'de yaklaşık 500 M'de M olarak harcadık. Yani toplamda 17 won para harcadık bu itemleri dizerken. Bu Wayne'imizin parasından gitti. Derseniz ki bunları al kullan, ileride sattığın zaman Wayne farmının parasını eklerseniz eklerim ya da ticareti hiç karıştırma. Bu parayı yani 17 won direkt yan çarından al. Sadece Wayne farmından kazandığım parayı görelim derseniz öyle yaparız. Yorum sizlere kalmış. Benim tercihim 17 won'u yan çarından alayım. Sizlere sadece Wayne parasını yani Wayne'den toplamda 30 günde kaç won kazandığımızı göstermek bence mantıklı. Ama tabii gene yorumlarınızı bekliyorum. Zaten çoğunuz bunu seçecektir diye düşünmekteyim. Devam edelim. Şimdi sürgünde görüşürüz. Şimdi arkadaşlar pardon, geçen video hatırlarsanız 1 milyon arkadaşımızdan yani Last Solo arkadaşımızdan Şu küpeyi dün çalmıştık ama bu küpeyi şu an daha kullanamayacağız sürgünden dolayı. Kendisinde şöyle bir küpe de varmıştı. Ben sana bunu vereyim dedi. Bir de kendisi üzüldüm valla. Kalkanı düşürmüş yanlışlıkla. Ben de şu kalkanı almıştım bir ara hatırlarsanız 1.5 won'a mı ne. En azından bunu verelim arkadaşımıza kullansın ödünç olarak. Bu kalkanı verelim de. Şimdi ben bir konuşayım, arkadaşın haberi yok tabi bunlardan. Ben video çekemedim öncesinden. Hemen sizlere bilgi aktaracağım. Şöyle kendisinde de videodaysa abone olup like atmayı unutmasınlar dedi. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle 70'lik sandığı da açtım. Rasul arkadaşımızın şu kalkanı 3 efsun yapmıştık. Şöyle 4. Azan 4 oldu, tamam. Bunu ben 5 efsun yapayım, birazdan kendisine vereyim. Bir de bek arkadaşımıza da şöyle 85 M atacağız. 5 tane şeyi. Şu ne o Efsun nesnesini. 85 M. Umarım sersem yakalarız. Şeytan 6. Hadi oğlum sersem be. Ah geldi vallahi, çok güzel oldu. Güzel vallahi, sevindim ha. Şöyle sersem mistik de var yandan. Ok da var. Ölümsüz de var. Hepsinden gelmiş. 10-10 gelmiş. Beşgen kalsın. Tamam, şöyle beşgen kalkanı çekelim sakin araya. Şeytan 10, blok 10, şeytan 10, bu çöp geldi. Olsun, sağlık olsun. Buradan tekrardan bek arkadaşımıza hayırlısı olsun. Rast Solo yani 1 milyona da teşekkür ederim tekrardan. Devam edelim, hemen sürgünle görüşürüz. Evet canlar, yeni farm yerimize geldik. İlk başta şöyle sürgün birinci katta bırakacağım. Tabii canımız çok gidiyor ama bir deneyelim bakalım. Bir 2 saatlik eldiven var. 1 saat, 1 saat, 1,5 dakika falan takılayım. Duruma göre son bilgiyi sizlere ben aktaracağım. Zırhları da aktif hale getireceğim burada. Bakalım, silahı da aktif hale getireceğim. Bir saat sonra görüşürüz. Bir de şöyle 7 günlük hırsız eldivenin süresi bitmiş. Onu da aktif hale getirdim. 425 düşürme şansımız var. %20 de küpeden geliyor. Evet canlar, şöyle eldivenin 1 saat 24 dakikası kaldı. Envanter doldu. Keşke okları açmasaydık dedim. Oha, 3 efsun ne be. Bakalım şunlara. Şunları ilk başta bunları tutacağım bu arada. Ejderha tanrısı basmayı düşünüyorum. 24 tane eti postu çıkmış. 3 tane buz parçası çıkmış. Buz küresi artılı çıkıyor. Buradan buz parçası, tamam, artılı çıkıyormuş. Tamam, sorun yok. Şimdi bakalım şunlarda güzel bir şey var mı? 2 ip absorbe. Burada güzel bir şey yok. Bunlarda bir şey var mı? Yok yok yok. Hadi oğlum artık. Bir kere de var dedi bize be. Bir kere de var dedi bize. Delici tüh 500 EP var. Ork 2 var. Canlar vallahi gene nanay. Ama olsun olsun. İyi item atıyor. Sorun yok. İtem atsın, her türlü şey buluruz. Tamam, ben bunları pete yedireyim. Ondan sonra görüşürüz. Ha bir de bu arada kusura bakmayın, size Wayne'imizin süresini göstermedik. Şöyle 13 gün 10 dakika var arkadaşlar ama burada tam 24 gün 24 saat takılamayacağım. Çünkü yarın iş var. Ondan dolayı asıl hedefimiz olan ikinci kata çıkaracağım yarın ninjamızı. Burada yaklaşık olarak 18-19 civarında takılmayı düşünüyorum. Bakalım, ama gene son durum çok para kazanırsak, tabii ki benim önceliğim para. Çok para kazanırsak uzatırız. 24-25 saat kadar uzatırız. Aha, bu ne lan? Gümüş bezi çıkıyor buradan.
Bakayım. Hem de artı 5 gümüş bilezik. Oha. Hangi slottan çıktı? Böyle oturdum bilgisayar başına bir baktım artı 5 gümüş bilezik çıktı. Bunlara baktım dostlar. Bunu pede yedireceğim. Pet şu anda 42 oldu. 45'e görüşürüz. Yani böyle çıkanlara bakıyorum. Boş çıkanlara atıyorum. Şu an bilgisayar başındayken de pet'i de geliştirmek gerekiyor. Gümüş bilezik artı 5 iyiymiş. Deneriz artı 9'a. Birkaç tane daha çıksa 12-13 saatte yeterli bizim için. Bir bakayım şunu araştırayım hangisini atıyor sizlere de bilgisini vereyim. Yani yeraltı buz büyüsü diyor ama şunları koymuşlar. Parçalı olanları koymuşlar. Anlamadım. Büyük ihtimalle bundan düşmüştür. Bir de şunu öğrendim. Buz parçası artılı arkadaşlar şu yeraltı böceğinden düşüyor. Artısız bundan düşüyor. Bilginiz olsun. Evet canlar şöyle eldiven bitti. Eldiven biteli de 50 dakika tarzında bir şey oldu. Ben böyle bakmadım hiçbirine. Beraber bakalım diye bekledim sizleri. Hadi şuradan bir rüzgarlı şimşekti falan. Bir tane daha gümüş bez düşmüş. Güzel yer yok orada. Bir bakalım. Ondan sonra ayırırız. Şunlara bakalım. Şurada bir şey yok. Oğlum bizim bu Efsun şansımız. Ah tüh bak. Ben böyle ağzımı açınca bak şom ağzıyım ha. Fark ediyorsunuz mu? Efsun deyince bir Efsun düşüyor. Ama hep 40 geliyor. Sen zaten pek bir umudum yok. Tamam güzel bir şey düşmemiş. Bunları da pede yedirelim. Hatta petimize 45 level olacak. Şöyle yedirelim beraber. Bakalım 45 levelde kaç artacak. Tamam kaç oldu? 6 attı. Gene 0 6 6. Güzel. Bir de şu düştü. Bu da çöp. Tamam ben peti besleyeyim arkadaşlar. Envanter full dolduğumu sizlere gösteririm. Ha bir de şunlara bakalım. Buz parçası 37. Artısızı 102. Katil buz balina boynuzu 57. Diğerleri ancıktan gelmiş. 2 tane binicilik kılavuzu var. 2 tane su kristali var. Pek de fazla bir şey çıkmamış. Gene güzel. Daha 1 saat 2 saat oldu. Geleli güzel güzel dolduruyor. Evet kankalar şöyle potumuz bitmişti ben geldiğimde ölmüş karakter şehirden başlattım çıkacağım diye. Envanter full dolmuş, şöyle sizlere gösterelim bakalım nelerimiz var. Haydi artık güzel bir tam efsunlu item istiyoruz oyunum. Şunlarda bir şey yok yok yok. Kalbimizi atalım. 10 hayvan var ama bunda iş yapmaz. Yok bir şey. Haydi oğlum. Gümüş bilezik de atmamış. Ateş 2. Belki arka envanterde vardır. Zaten bunlar ilk çıkan itemler. Buralarda bir şey var. Ateş 4 var tüh. Ateş 10 olsa, orada 15 olsa iş yapar mı ki 60 birlikte? Gene yapar ya. Adam giyer. 61 adam giyer. Şeytan 4. Yok ya. Bizim bu efsundan yana hiç şansımız yok. Petimizde şöyle 45 zaten sonra falan gelmiştir. Yani petimizde 46 yaparım. Ben şimdi potu bir doldurayım hemen geleyim. Artı basmalarımız alemde. Su kristali 6 tane, kutsama 8 tane, 111 tane katil buz balinası var. 28 buzdan para etmiyor. 200'ü buz parçası var. Buz topu 4 tane zaten çıkmıyor bu. 61 tane de bundan var arkadaşlar. Bunun onlusu 5.5 M'di. Şurada var zaten değil mi? Buz topu tam çıkmamış. Buz parçası artılı. Onlusu 5M. Şuradan kaç M yapıyor? 30M. Bunun da buradan da kaç M'den? Onlusu 3M ise yüzlüsü bundan da 60M kazanmışız. Güzel. 3 saatte 1 won civarı para almışız ki Efsun çıkmıyor. Efsun çıksa daha çok para alacağız. Hemen potları bir tazeleyeyim. Saatlik ya da 1,5 saatlik sizlere çıkan itemleri gösteririm. Oy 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 diyorum. Bu da çok güzel para ediyormuş. 7M ediyor arkadaşlar. Onlusu 7M desek. Bizde kaç tane var? 170 M de buradan kazanmış olduk. Gümüş bilezikler Bunlardır falan. Güzel. 3 saatte güzel farmlamışız. Şimdi ben bir Ninja'ya geçeyim. Ama onda kostüm de yok. Yani bir şey düşürmem gerekiyor. Eldiven düşürmem gerekiyor. Birazcık böyle bulunsun en azından 5 tane stok. Eldiven düşüreyim. Tekrar sürgünde buluşuruz. Evet arkadaşlar şöyle tekrar geldik. Ben 5 tane eldiven düşürdüm. Otomatik avımıza bırakalım. Burası bu arada bilginiz olsun. Hani itemlerimi bir göstereyim sizlere. Şunu ayarlayayım da hemen göstereyim. Çok vuruyor hatta bakın şu an ben yatacağım burada büyük ihtimalle. İnşallah yatmaz yani. İtemleri göstereyim. Şöyle karınca aslan takımı. Biz kaçtık kaçtık. Karınca aslan takımı var. Şöyle 15 şimşek, 3 ip absorbe. Korku kapşonu var ama hepsinde şimşek var tabii ki. Burası buz işliyor. Art 9 aslan ağzı var. Şöyle 20 şeytanlı filan. Bir saniye arkadaşlar, birazcık ıkınıyoruz da. Yattık galiba. Yattık yattık. Yattı. Tamam, göstereyim ben hızlıca. Şöyle 20 şeytanlı aslan ağzı kalkan. Ben bileziği beraber almıştık ama tekrar göstereyim. 15 şimşek, 1.5 KP, 10 ip absorbe. Abonus küpeyi arkadaşımız hediye etmişti bu farm için. 20 şeytan, 2 kat eşya düşürme. Bakır kolye kritik 10. Tahta ayakkabı kritik 10. Buz şimşek tılsım artı 4. Savunma 3. Buz 25 30 STR. Onun harici kuşağımız bu şekilde. Artı ortalama 96 STR. Bunlar zaten 15 şimşek, 10 ip absorbe, 15 şimşek, 20 şeytan, 20 şeytan, nazar var. Zempetimi biliyorsunuz. Bir de Robin var. Burada yatıyor. Çar hani bilginiz olsun, birazcık güzel ayarlamanız gerekiyor daha doğrusu. Yatıyor demeyeyim de. Mesela bakın buradan birazcık kırpıyorsunuz. Sonra otomatik hava kuruyorsunuz. O şekilde bilginiz olsun arkadaşlar. Hani kesiyor diye düşünmeyin %100. Gelirsiniz sonra kesemezsiniz. Küfür etmeyin. İlk başta biraz şöyle kırpıyorsunuz, ondan sonra ayarlıyorsunuz. Bakalım bir 3 saatlik eldiven taktık. Sizlere saat başı gösteririm. Ben buradaki itemleri de aynı göstermiştim. Bakalım 3 saat sonra neler olacak. Hatta şöyle yapalım mı? Bunu ayırayım hepsinden bir tane. Bakalım 1 saat sonra ne kadar düşüreceğiz. Canlar kusura bakmayın, kamera yok şu anda. Pek müsait değil durumlar evde. Sizlere hemen şöyle 3 saat dolmasına 31 dakika kalmış. Ulan tam da zamana denk gelmişiz. Burada da öleceğiz büyük ihtimalle gene. Sorun yok, ben bunu hallederim. Şöyle ben güzel bir yer bulmaya çalışırken şehir attım. Tekrar buraya geldim. İtemler o yüzden söndü, hani bakmadım hiçbirine. Hemen beraber bakalım. Hadi artık güzel bir efsun ver bize oyunum. 3 kritik. Ulan 10 kritik de olsa iş yapar bu arada. Bunlar zaten bizim daha önce çıkardıklarımız. Şimdi 2,5 saatte 21 M buradan arkadaşlar. Buradan para gelmiyor. Bunun da 2,5 M'li 10'lusu 2 çarpı 15 M 20 M de buradan arkadaşlar desek. Bu da 10 M desek 10. 50 M tarzı şuradan para kasmış sadece 2,5 saatte. Bu saat birazcık kötü geçmiş. İtemlerden belki yüzümüz gel. Gümüş bilezik 0. Hiç daha alamadık bu saatte. 2,5 saatte daha doğrusu, bu saatte demeyeyim. İtemlerde de güzel bir şeyimiz. Ne yazık ki her zamanki gibi diyelim daha doğrusu. Bir KP var sadece. Neyse. Şunu atmam ama diğerlerini atarım arkadaşlar. Biraz daha takılsın, ondan sonra ben sizlere tekrar kaydı gösteririm.
Evet dostlar, şöyle 2 saatten beri bilgisayar başına uzan duramıyorum. Fark ettiyseniz yerlerde itemler var. Şöyle bakalım, itemler düşmüş. Buradan artık bize güzel bir efsun vermesi lazım. Vermezse de canı sağ olsun. Zaten bizim amacımız her zaman suyun ikinci katı bildiğiniz gibi. Şöyle 45 tane buz parçası artılı olmuş. 150 tane artısız olmuş. 150 tane. 71 tane buz katil buz balina olmuş. Onlarca bu base'lerde güzel bir şey yok. Şöyle 8 tane su kristali, 17 tane kutsamamız burada var. Şu zırhlardan bari bir tane güzel bir şey veriver. Vereceğim mi? Yelpaze 6. Yok, bizim efsun şansımız nanay. Nanay. Olsun, sağlık olsun. Bir de şöyle pazarımıza bakalım beraber. Pazarımıza da 13 won 600 M'lik bir satış olmuş. Şimdi 10 won'u zaten geçen videodan kalan biliyorsunuz. 3 won'a da arkadaşlar 15 ateşli zırhımız vardı ya. 3 won'a onu sattım. 50 M'e zincir kapşonu sattım. Çünkü nakit param kalmadı ninjamızda, hiç farm yapmadığım için satışa koymuştum. Onun harici hep artı basmalar gitmiş. Şeytan mücevherleri gitmemiş. Bu yılan kuyruğu mesela artılı depoda var. Depodaki itemleri indirdim. Depoda bir sürü bitki vardı, onları indirdim. Mor potlar gitmiş buradaki. Vallahi bir şeyler gitmiş ama. Şimdi ne yapıyoruz? 13 won, 17 won, 22 won da bizde var. Zaten şu an para ihtiyacımız da yok. Arkadaşlar bir çarşıya inelim. Bakalım şu itemleri bir artı 9'a deneyelim. Belki yalandan olur. Olursa olur, olmazsa olmaz. Canımız sağ olsun. Zaten biz artı basmamızdan 2-3 won cebe indirdik. Ondan sonra artık asıl farmımız olan ikinci map'e, yani ikinci sürgün ikinci odasına, ikinci katına çıkarız. Hemen bir bakayım, köye ineyim. Orada tekrar görüşürüz. Dostlar ya, vallahi billahi kafama tüküreyim. Sabahtan beri burada konuşuyorum, artı basıyorum, parayı topladım, kazanç hesapladım, videoyu kapattım sanıyorum, montajlamaya geçeyim derken bir bakayım dedim nasıl konuşmuşum diye. Ekran yok. Ekranda bomboş konuşmuşum. Hiçbir şey görmediniz. Ben sizlere o anki tepkimi gösteririm. Şöyle sizlere buradaki parayı göstereyim. Vallahi moralim bozuldu. Tüh, çok güzel şey yapmışım da. Yani akıcı konuşmuşum da. <laughs> Ayıptır söylemesi ama artık yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar, ben pazara kurdum bütün itemleri. Sizlere göstereyim. Sizler burada durdurarak bakarsınız. Şunları şöyle 500K'ya kurdum. Bunlar 13M. Şunlar 400-500K. Tabii siz burayı görmediniz. Ya da belki önce koyarım görürsünüz. Ama sonra koyarım büyük ihtimalle. 3 won arkadaşlar bunu bastık. 2 won 25 M'de bunu bastık. Toplamda şöyle sizlere göstereyim kar kazancımızı da. Şu şekilde buradan hesaplayabilirsiniz. 800 M'lik bir kazanç elde ettik. Çok verimli geçti. Çok güzel geçti. Şu sondaki benim yanlışım olmasa çok harika bir video olacaktı ama umarım videoyu gene izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Vallahi kusura bakmayın. Oyundan attı. Diğer şey açık kalmış ekran. Kolayı döktüm. Kola devirdi masaya. Neyse. Durun arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Yarın görüşürüz. Haberiniz olsun. Yarın da video var. Temizleyeyim şurayı. Kendinize iyi bakın. Artı 8. Hop.
Ha. Artı 8. Hadi oğlum. Verdim bunu. Uf be. Helal lan oyun. Helal lan. Oğlum ilk defa bir zırh aldık lan artı 9 güzelinden. Helal lan oyunum. Hadi bunu da verdim. Allah. Oley be. Oğlum nasıl geçirdik lan? Oğlum. Artık var ya bu demirci. Adam adam. Uf. Mükemmel oldu ya. Vallahi artı 9 zırh yaptık ya.